Oda koşullarında X, Y ve Z gazlarını içeren bir tepkimede gazların hızları arasındaki bağıntı şeklindedir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Bağıntı incelendiğinde X ve Y gazlarının hızı ifade edilirken eksi, Z gazının hızı ifade edilirken artı kullanılmış. Eksiler reaktif, artı ile ifade edilen de ürün olduğunu anlıyoruz. Bu durumda ana kalıbımızı Z, X artı Y şeklinde yazabiliriz. Bu arada Z gazının hızının iki katı X gazının hızına ancak eşit olmuş. Bu durumda arkadaşlar X'in katsayısı ikidir. X gazı ile Y gazının hızı karşılaştırıldığında Y gazının yarısı ancak X gazının hızına eşit olabiliyor. Bu durumda şunu şöyle biraz daha bu tarafa yazalım. Y gazının hızının yarısı olduğuna göre katsayısı dört olmalı. Bu durumda tepkime denklemi iki x artı y dört z şeklinde olabilir ifadesi yanlıştır. X gazının ortalama harcama hızı Y gazının ortalama harcama hızının iki katıdır. Bu ifade de yanlıştır. Görüldüğü gibi Y gazının harcanma hızı ortalama olarak X'in iki katıdır. X ve Y reaktif, Z ise üründür. Bu ifade doğrudur. Bu durumda doğru cevabımız B seçeneği yalnız üç.